Merhabalar, Nefistarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere pastanede bile böylesini bulamayacağınız harika bir lezzette, e, pandispanyasıyla, kremasıyla harika bir lezzet olan yaş pasta tarifiyle geldim. Umarım beğenerek izlersiniz. Her türlü özel günlerinizi rahatlıkla evde nasıl güzel, gösterişli, harika bir görseli olan ve lezzeti şahane olan bir pasta nasıl hazırlarız onları göstermek istedim sizlere bu videoda. Ee, bütün püf noktalarıyla göstermek istedim. O yüzden biraz videomuz uzun. Kusura bakmayın şimdiden. Ee, ilk önce pandispanyamızı yapmakla başlayacağız. sekiz adet yumurtam var. Ee, akını ve sarısını ayırdım. bir buçuk su bardağı toz şeker, bir su bardağı nişasta. Ben mısır nişastası kullandım. bir buçuk su bardağı un, bir pakette kabartma tozum var ve tabii ki vanilya da kullanacağız. dört yemek kaşığı da sıcak su, yaklaşık yarım çay bardağından biraz daha az oluyor ölçü olarak. Dediğim gibi vanilya da kullandım. İlk önce toz ürünlerimizi şeker hariç, yani un ve nişastayı birlikte böyle güzelce karıştıracağız ilk olarak. Kabartma tozumu da ekliyorum. Bütün kuru malzemeleri ilk etapta şöyle bir karıştırıyoruz. Hazır dursun kenarda. Yumurta aklarımızı çırpmaya başlayacağız ve bir buçuk su bardağının yarım bardağını, şekeri yani, çırparak yumurta beyazlarımıza ilave edeceğiz. Azar azar, birden dökmeyin. Böyle kas katı bir kıvam oluncaya kadar çırpacağız. Bu yaklaşık el mikseriyle, benim gibi yani gördüğünüz gibi bu sefer robot kullanmadım. Ee, el mikseriyle yaklaşık bir üç beş dakika gibi bir sürede oluyor. Tabii ki mikserinizin gücüne de bağlı. Yarım su bardağı şekerimi de ilave ettim sekiz yumurta akıma ve gördüğünüz gibi gayet güzel kabardı ve katı kıvamda. Şimdi yumurta sarılarımıza kalan bir su bardağı şekerimizi ilave edeceğiz ve köpük köpük olana kadar çırpacağız. Bu işlemi yapmazsanız yumurta kokusu olabilir arkadaşlar kekinizde, pandispanyanızda. O yüzden güzel çırpmak çok önemli bir püf noktası. Bu aşamada dört yemek kaşığı olan sıcak suyumuzu da ilave ettik ve iyice böyle şekerler eriyene kadar, köpük köpük olana kadar çırpacağız.
Şimdi ilk etapta hazırlamış olduğumuz nişasta ve un karışımını eleyerek ilave edeceğiz. Biraz bir eleyerek ilave ettikten sonra çırpıyoruz, yediriyoruz. Kesinlikle hepsini tek seferde dökmeyin. Ve spatula kullanmanıza hiç gerek yok bu tarifte arkadaşlar. Oldukça pratik. Bu şekilde eleyerek eklemeniz çok önemli. Yumurta aklarını ilave etmediğimiz için bu aşamada biraz koyu kıvamlı gelebilir size. Hiçbir şekilde panik yapmayın. Şimdi yumurta beyazlarımızı yavaş yavaş çırparak ilave ediyoruz. Dediğim gibi e, mikserle çırpıyoruz. Ben burada sizlere hızlandırılmış bir halde gösterdim. Ama e, mikserim aslında düşük devirde çalışıyor burada. Bu aşamada vanilyamı da ekliyorum. Ben sıvı vanilya şurubu ekliyorum ama sizler tabii ki bir veya iki paket toz vanilya ekleyebilirsiniz bu aşamada. Yumurta beyazlarını böyle çırparak yedire yedire karıştırıyoruz. Bu arada fırınımı da yüz seksen dereceye açtım, ısındı. Bütün yumurta aklarımı da ilave ettim. Spatula ile uğraşmamak inanın büyük kolaylık oluyor mikserle çırpabildiğiniz zaman. Mikserin düşük devriyle bu aşamalar kesinlikle bak unutmayın. Ee, önemli bir püf noktası. Kalıbıma dökerken videom kameram çekmemiş, kusura bakmayın. yirmi, yirmi altı santim kelepçeli kalıbıma kek harcımı döktüm. Pandispanya harcımı altına yağlı kağıt serdim. yüz seksen derece önceden ısıttığım fırında, benim fırınımda otuz dakikada pişti. Ama mutlaka pişme testi uygulayın. Herkesin fırını farklılık gösterebilir. Mutlaka piştiğinden emin olmadan çıkartmayın fırından. Fırından çıktıktan beş dakika sonra bir bıçakla böyle kenarlarını kalıbımızdan ayırıyoruz. Bu şekilde kelepçesini çıkartıp temiz bir bezin üzerine aktaracağız pandispanyamızı. Gördüğünüz gibi sünger gibi zaten. Şimdi ters çevireceğiz. Daha da yumuşaklığını göstereceğim sizlere. Bir telin üzerine ters çevirdim. Böyle bir teliniz yoksa fırın teli de olabilir arkadaşlar. Yağlı kağıdını dikkatli bir şekilde çıkarttık ve gördüğünüz gibi sünger gibi, pamuk gibi yumuşacık yani. Gerçekten bu pandispanya tarifi mükemmel.
Şimdi sarıyorum. Bir kenarda soğumaya bırakıyorum. Dilerseniz önceden hazırlayabilirsiniz. Hatta çok çok önceden hazırlayıp streç filmle kap-, kaplayın. Buzluğunuza da atabilirsiniz. Böyle ani durumlarda çıkartabilirsiniz. Veya bir gece önceden de yapabilirsiniz. Şimdi kremamızı hazırlayacağız. Bu kısımda biraz tepki alacağımı bile bile aslında paylaşıyorum bu tarifi. Diyeceksiniz ki çok maliyetli. Evet maliyetli ama bazı şeylerin bir bedeli var. Güzel sonuç almak istiyorsak bu tarif de bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. sekiz yüz milim sıvı kremamı çırpma kabıma aldım. Robotuma daha doğrusu. Ben burada toz krem şanti gibi bir ürün var. Türkiye'dekiler bulabilir mi bilmiyorum. Şantifix diyorlar. Olmasa da olur. Onun yerine bir su bardağı e, pudra şekeri ekledim. Gördüğünüz gibi. Çırpmaya devam ediyorum. Köpük köpük olana kadar. Bu aşamada artık iki yüz elli gram mascarpone ve üç yüz gram labne peyniri veya beş yüz gram toplamda labne peyniri ekleyebilirsiniz. Türkiye'deki arkadaşlarım için alternatif olarak bu kremanın şöyle bir versiyonunu söylemek istiyorum. iki paket krem şantiyi iki bardak e, soğuk sütle çırpıp beş yüz gram labne peyniri ekleyip yapabilirsiniz. Krema kullanmak istemeyen arkadaşlar için söyledim bunu. Çırpmaya şimdi devam ediyoruz. Katı bir kıvam oluncaya kadar. Gayet koyu kıvamda bir krem şanti elde edeceğiz. Gördüğünüz gibi gayet koyu kıvamlı bir krem şanti elde ettik. Mükemmel bir e, lezzette tabii ki. Şimdi bir kaseye üzerinin süslemesini yapmak için ayıracağım. Ve ben bu kremayı lezzetlendireceğim. Ben bu pastayı kahve aromalı yapmak istedim arkadaşlar baştan sona kadar. Ama istediğiniz aromayı katabilirsiniz tabii ki kremanıza. Şimdi ben kahve ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı Nescafe ekledim. Yaklaşık bir iki yemek kaşığı kadar sıcak su. Maksat sadece kahveyi eritmek arkadaşlar. Zaten çok az su eklediğimiz için hemen anında soğudu. Bunu kremama ekliyorum ve tekrar çırpacağım. Böylelikle kahve aromalı bir krema elde etmiş olacaksınız. Hiç uğraşmadan hem de. Tekrar çırpıyoruz. Kahvemizi güzelce yediriyoruz kremamıza. Rengini de çok oynatmadı gördüğünüz gibi. Çok hafif bir kahverengilik kattı. Kremam hazır. Oldukça koyu kıvamlı, tadı harika bir krema oldu.
Şimdi kekimi ıslatmak için kahve hazırlayacağım. Dediğim gibi ben kahve aromalı olmasını istediğim için bu şekilde hazırladım. Biraz sıcak su, biraz da soğuk suyla dengesini sağlıyorum. İsterseniz tabii ki hiç ıslatmadan da yapabilirsiniz. Çünkü birazdan göreceksiniz. Pandispanyamız oldukça yumuşak bir dokuda. Ama dediğim gibi ben aroma katmak istedim veya isteyenler sadece sütle de ıslatabilir. Ee, pandispanyanın üst şapka kısmını kesiyorum. Düz bir zemin olması için. Diğer kısımlarını da üç eşit parçaya kesiyorum. Bu şekilde. Şimdi en e, alt tabanı en sona ayırıyoruz. Ona dikkat edin. Şimdi kekimi biraz kahveli suyla ıslatıyorum. Kahveli suyuma, e, suyuma şeker ilavesi yapmadım arkadaşlar. Çünkü kremamız ve pandispanyamız zaten şekerli. Şimdi yoğun bir krema ekledim. İkinci katımı koyuyorum. Yine aynı şekilde ıslatıyorum biraz. Çok az ama gördüğünüz gibi böyle vıcık vıcık ıslatmıyorum. Çünkü kekimiz zaten yumuşak bir kek. Pandispanyamız daha doğrusu. Burada da en sonu böyle iç kısmını ıslatıyorum biraz ve ters çeviriyorum. Bu çevirdiğimiz kısmı ıslatmıyoruz arkadaşlar. Ve kalan kremamı böyle her yerine ilk önce kenarlardan başlayarak spatulamla böyle aşağıdan yukarı hareketlerle kapsıyorum. Bütün pastamı kaplıyorum. Bu şekilde. İlk etapta böyle düzgün olmasına hiç önem, e, önem vermeyin arkadaşlar. Böyle kabaca her yerini kaplayın. Daha sonra zaten düzeltme işlemlerine geçeceğiz. Şimdi spatulamla böyle gördüğünüz gibi çevire çevire düz bir hal almasını sağlıyorum. Tabii ben yakın çekim yaptığım için diğer aşamalar görünmemiş. Böyle e, çevirdikçe spatulanıza krema birikecek. O biriken kremaları başka bir kaba aktarın, sıyırın yani. Düzeltebildiğiniz kadar düzeltin pastanızın dış kaplamasını bu şekilde. Ve süslemeler geleceği için böyle aşırı da detay vermenize, e, düzeltmenize gerek yok. Bu şekilde çikolata, çikolata parçalarım vardı. Onları böyle bir spatula ile e, yapıştırıyorum kenar kısımlarına. Fazla gelen çikolataları da e, yan tarafta bezim duruyor zaten, görüyorsunuz. Oraya aktaracağım. Kesinlikle ziyan olmadı yani, merak etmeyin. Tekrar kullanılmak için bir kutuya aktardım.
Görüntüsü şahane oluyor. Lezzeti tabii ki ev yapımı olduğu için şahane oluyor arkadaşlar. Kesinlikle gözünüz kapalı deneyebilirsiniz. Özel günlerinize vesaire, tamam maliyetli diyeceksiniz mutlaka ama inanın Türkiye'de şu durumda bilmiyorum. Böyle yaş pasta, hazır pasta almak ne kadara mal oluyor? Bunu yorumlarda bana söylerseniz ben de bir fikir edinmiş olurum. Gerçekten benim yaptığım tarifler gerçekten çok aşırı maliyetli mi yoksa dışarıdan almak daha mı karlı veya zararlı diye bir kıyaslama yapalım isterseniz. İlk etapta ayırdığım kremayı gördüğünüz gibi süslemesi için kullandım. Ve çikolatalı böyle kahve çekirdeği şeklinde çikolatalarım vardı. Onlarla da süsleme yaptım. Süsleme tamamıyla size kalmış bir şey. Ben dediğim gibi baştan sona kahve aromalı yaptığım için bu konuda kalmak istedim. Ama sizler tabii ki meyveyle de süsleyebilirsiniz. İstediğiniz şekilde süsleme yapabilirsiniz. Bunlar da yine çikolata süslemeleri. Pastanızı yaş pasta ne kadar buzdolabında dinlenirse o kadar lezzetine lezzet katar arkadaşlar. Sizlere tavsiyem tabii ki bir gün öncesinden yapmanız. Ama zamanınız kısıtlıysa sabahtan yapın, akşam tüketin. Yani buzdolabında en az dört veya altı saat bekletmenizi kesinlikle tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi ellerimle de göstermek istedim sizlere ne kadar yüksek olduğunu parmaklarımla. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Gerçekten denemenizi tavsiye ederim. Şimdi sizlere bir dilimini kesip iç dokusunu göstermek istiyorum. Bence artık dışarıdan almaya son yani. Gerçekten pastane işleten arkadaşlar bana kız, kızabilir yani ama e, ben her zaman olduğu gibi ev yapımı taraftarıyım her şey için. Yapabildikten sonra hani güzel olur. E, görüntüsü olmasa da tadı güzel olur. E, mutlaka her şeyin ev yapımı tabii ki her zaman için daha güzel. Dilimlerken bıçağınızı temizlemeyi unutmayın. Böylelikle pürüzsüz bir dilim kesmiş olursunuz. Ve yakın çekimle sizlere iç dokusunu gösteriyorum. Kekimizi biraz kahve suyla, kahveli suyla ıslatmıştık. Güzel bir kat krema ve yumuşacık pandispanyası. Yumuşacık olmasına rağmen gördüğünüz gibi bir dilim rahatlıkla tabakta yıkılmadan, devrilmeden duruyor. Gerçekten tadı şahane oldu arkadaşlar. Sizler de gönül rahatlığıyla deneyin bu tarifi. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Yorumlarda nereden izlediğinizi, hangi şehirden, hangi ülkeden baktığınızı söylerseniz ben de çok memnun olurum. Ve kanalıma destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayın. Küçücük bir yorum da olsa Destek sonuçta videolarımın daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayacak. O yüzden şimdiden teşekkürlerimi sunuyorum. İyi ki varsınız diyorum. Bugünlük benden bu kadar. Benden istediğiniz ayrı, ayrıyeten özel istediğiniz tarifler varsa yorum olarak belirtin. Not alıyorum. Seve seve yapabildiğim tarifler olduktan sonra çekip sizlerle paylaşmak isterim. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.